Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün bu video 3. kanalımız Tayfun Demirci'ye geliyor arkadaşlar. Bundan sonra buradan da devamlı video paylaşmaya başlayacağım. En sonunda söylemiştim. Buraya da abone olun. Abone ol butonu yanında zil var. Oraya tıklayın, bildirimleri açın ki bu kanalda attığım videolardan haberiniz olsun. Abi bugün konumuz Nataşa. Şimdi biliyorsunuz bizim Alman kurdu Nataşa kızımız arkadaşlar. Dur Tosun Paşa dur. Kızana geldi. Yani kızan nedir? Eşleşme dönemine geldi. Köpeklerin böyle 6 ayda bir eşleşme dönemleri oluyor. Eğer ki kızanını boş geçirirsen, çiftleştirmezsen 3 ay sonra tekrardan geliyor. En son ben onu çiftleştirmemiştim. Aradan 3 ay geçti. Tekrardan kızana geldi. Yani şu anda çiftleşmeye hazır bir vaziyette. Ondan sonra da çiftleştireceğiz. 2 ay sonra da 65 gün sonra en geç arkadaşlar yavrusunu alacağız. Şimdi o yüzden ben onu kapattım, muhafaza ettim. Kimseyle çiftleşmesin diye. Şu anda burada kalıyor. Ama şöyle bir planım var. Dedim ki onu Escobar'la eş yapayım. Normalde Escobar'la eş yapmayı düşünmüyordum. Sonra dedim Escobar çok kaliteli bir köpek. Harbiden Escobar çok güzel bir erkek Alman kurdu. İkisini dedim eş yapmak harbiden güzel fikir. O yüzden de şimdi birazdan Escobar'ı çıkaracağım. Escobar'ı göreceksiniz. İlk bir dışarıda diğer aslanlarla bir tanıştırırız onu. Ondan sonra bir Natasha'nın yanına götürürüm. Onları çünkü kızan dönemi yaklaşık olarak bir hafta falan sürüyor arkadaşlar. Bir hafta boyunca yan yana kalacaklar. Eşleşmelerini yapacağız. Ondan sonra inşallah Allah nasip ederse ikisinden güzel Alman kurdu yavruları alacağız. Bu arada yakın zamanda yeni bir Alman kurdu daha katılacak çiftliğimize, dişi. Onu da söyleyeyim size. Kendisi 3,5 yaşında secerili güzel bir Alman kurdu. Onu da inşallah Escobar'a eş olarak alacağım. Öyle niyetlendim. Şimdi biliyorsunuz zaten benim aklımdaki proje üretim işini genişletmektir arkadaşlar. Ve bahçemde de böyle üretim yapacaksam eğer, öyle bir planım varsa yani çeşit çeşit ırk olmasını istiyorum. Normalde zaten ben hayvanları çok seviyorum biliyorsunuz. Aslında hayvan değil, onlara evlat niyetiyle bakıyorum. Hepsi benim bir çocuğum gibi. En azından oradan kazanacağım kazançla çocuklarıma daha güzel bakabilmek adına bunu bir iş olarak faaliyete geçirme planım var. İnşallah yakın zamanda da hepsini rayına oturtacağız arkadaşlar. Şimdi gelin bir evlatları görelim. Bugün tayfanın çoğunu dışarı saldım abi. Zaten Tyson Baba her zaman gibi yanımda. Kaplan kızımı saldım. Ondan sonra Bilek orada. Bileği saldım. Ondan sonra Jima, Kraliçe Marlam'ı saldım. Aslanım dedeyi saldım. Dede gel bakayım gel. Dede dede aslanım benim be. Karizmanın, Almanya'nın öz evladı bunlar. Dede var ya dede maşallah çok büyüdü. Sevda'yı da saldım. Dedenin de eşini soranlar oluyor. Kızıl Doberman ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Arkadaşlar dedenin bir yaşına gelmesini bekliyorum. Çünkü erkek köpeği bir yaşından önce çiftleştirirsen gelişim açısından duruyor, küçük kalıyorlar. O yüzden de erkek de aynı, dişi de aynı yani. Dede bir yaşına gelsin, dede gel. Ondan sonra oğluma iyi bir Kızıl Doberman eş getireceğim inşallah. Dedemin de yavrularını seveceğiz aslanım benim. Marla marla. Ondan sonra Tosun Paşa'yı da saldım, tamam mı? Tosun zaten çok fena. Biliyorsun Carlos nasıl bir köpekti, ayı boğan Carlos. Bahçenin nüfusunun 1/3'üne sahip bir köpekti yani. Herkes de çiftleşiyordu dişilerin hepsiyle. Bu da aynı. Bunu bir saldım.
Tamam Pusat Baba, sakin ol. Natasha'nın kokusunu aldı arkadaşlar. Kızan ya onunla çiftleşmek için kapıda bekliyor. Üstten falan atlamaya çalışıyor. O yüzden özellikle Tosun'dan koruyorum onu. Sevda da kaplana çok gider yapmaya başladı. Bu da çok kaşınıyor biraz. Çok kavgacı. Tamam mı? Ondan sonra cuma şu bak, şu bileği iyi izleyin bak. Bileğin ağzında bir kemik var, tamam mı? Bunu devamlı bana getiriyor böyle. İstiyor ki bak oyunla oyun oynayacağım bak. Bak bilek ver. Gel kızım ver. Ver ver. Dur lan, az önce yapıyordu şimdi niye yapmadı? Gel bakayım kızım buraya. Gel. Böyle sürekli ağzına bir oyuncak alıyor bilek. Tamam bak yanıma geliyor. Dur bir dakika, ver onu. Ver gel. Yanıma geliyor devamlı benimle oyun oyna diyor bak. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım. Marla gece hadi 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 hadi. Bir. İki. Kaplan oynayacağım mı sen de kaplan? Bu kaplanım çok tatlı kızım benim. Gel. Bir. İki. Üç. <laughs> O Marla yemedi. Marla artık bu işte ustalaşmış bak. Diğerlerinin hepsi fırladı, Marla yemedi. Marla babayı iyi tanıyor çünkü. Atıyorum. Hadi gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir. İki. Dur nereye atayım? Bir. İki. Üç. Koşun bakayım, yakalayın onu. Hadi aslanlarım. Oo, bilek önden fırladı bak. Bilek önden fırladı. Getir kızım onu buraya. Getir güzelim. Hey! Şşş, Sevda! Hayır! Şşş! Kaybol! Gördün mü bak. Abi. Bu gecenin ve Carlos'un yavruları cidden çok tehlikeliler. Az önce Sevda kaplana saldırıyordu arkadaşlar. Sonra bak bileğe saldırdığını görünce kaplan hemen birlik oldular. İkisi birden bileğe saldırmaya çalıştı bak. Bunlar o yüzden çok tehlikeliler. Aleykümselam. Bunlar o yüzden güvenmek çok zor arkadaşlar. Ama bileğe niye öyle yaptı onu anlamadım şimdi. Bak şimdi bileğe bak. Bilek ver onu bana. Şimdi bak bileğin önünden bunu almamız mümkün değil. Bu kızı eski sahibi bu konuda biraz fazla şımartmış. Otoriteyi kendine vermiş, tamam mı bileğin? O yüzden de böyle önünde yemek olduğu zaman veya oyuncak olduğu zaman bana vermiyor, hırlıyor. Mesela bunu benim yetiştirdiğim hiçbir köpek yapamıyor bana. Bunu yapma sebebi ne? Benden çekinmiyor, benden korkmuyor. Anladınız mı? O yüzden de ama böyle <laughs> hızlı bir şekilde alırım kızım. Benden korkmadığı, çekinmediği için de o özgüvenle hareket ediyor. Ama bu zamanla değişecek. Burada sahibin. Hey dede! Dede git, gel buraya. Burada sahibi kim, lideri kim onu öğrenmesi lazım. Ama rotlar bu konuda sert köpekler abi. Şimdi rotların öyle bir huyu var ki karakter olarak çok dominant bir ırklar. Yani bunlar örnek vereyim bir kangal, çoban köpeği, ne bileyim bir av köpeği gibi değiller. Yani baskın ırk, dominant ırklar, yönetilmesi zor ırklar. Bunların gözüne lider olabilmek için çok bilgili tecrübe sahibi olmanız lazım. Yoksa sizi sallamazlar.
Ben Marla'nın üstünde öyle bir liderlik kurmuşum ki mesela Marla gözümün içine bakar, asla bana bir saygısızlık yapmaz. Hemen beni dinler. Rotlar üstünde bunu başarmak zordur arkadaşlar. O yüzden herkes rotları yönetemez. Sadece bunu bizim inşallah zamanla Bilek'le de anlaşacağız, göstereceğiz. Bilek atıyorum bir daha. Koş kızım. Hadi bakayım. Hadi Marla. Yakala onu kızım. <laughs> Marla kendini fazla vermiyor. Bilek diyor oyun oynasın diye. Anladın mı? Marla <laughs> fazla kendini vermiyor kavga çıkmasın diye. Çünkü böyle oyuncak paylaşımı yaparken köpekler kavga edebiliyorlar. Az önce de gördünüz zaten. Onu denediler yani. Onun haricinde gelin bakayım Escobar'ı çıkarmadan önce diğer evlatları da göstereyim size. Bizim French takımı burada zaten. French'lerin hepsini yan yana koydum biliyorsunuz. Romeo, Leo, Mia, Leo. Ne haber oğlum? Aslanım benim. Leo da maşallah çok büyüdü kerata. Günden güne büyümeye devam ediyor. Çok kaliteli bir French oldu kendisi. Allah'ım onu nazarlardan korusun arkadaşlar. O da çok güzel büyüyor. Ondan sonra ben şimdi Juliet'in kızanını bekliyorum. Juliet bir kızana gelsin. Ondan sonra Juliet'i Romeo ile çiftleştireceğim. Mia da tekrar kızana gelsin. Onu da Romeo ile çiftleştireceğim. Çünkü bir tane yavrum olduğu için kimseye veremedim yani bir tane kaldığı için. İnşallah bir dahaki kızanlara da sizlere de onların yavrusunu vereceğim arkadaşlar. Gelin bakayım. Hades Baba Şila, ne haber aslanlarım benim? Aslanıma bak sen. Karizmanın öz evladı, öz. Burası da zaten artık Hades'le Şila'nın mekanı oldu. Zaten yarın bugün şimdi köpeklere yeni kafesler inşa edeceğim bu bahçeye. Öyle planım var. O da ilerleyen süreçte inşallah. Öyle hemen yapamıyorsun. Maliyetli işler bunlar arkadaşlar. Köpekleri çift çift olarak ayırıp zaten bahçemiz büyük. Hepsine böyle alanlar yapmak istiyorum. İçerisine de kulübeler koymak istiyorum. Çünkü hem burada gönüllerince oynuyorlar, geziyorlar, enerjilerini atıyorlar. O yüzden de buradaki büyük kafes sistemi gerçekten benim için çok güzel. Yeni yapacağım sistemleri de bu şekilde yapacağım ve Hades ve Şila mesela burada mutlu. İkisi zaten çok uyumlu oldular. Ve Hades artık çok ağır başlı bir köpek. Mesela eskiden çok hırgür yapardı. Şşş, Hector tamam, sakin oğlum. Sakin. Sakin ol paşam. Eskiden çok hırgür yapardı, artık geldi 7 yaşına, onun verdiği bir ağırlık var. Yani genç köpek gibi herkese artistik yapmıyor, gideri yapmıyor. Hades iyice sakinleşti anlayacağız. Ama burada da bizi zıvanadan çıkaran bir Hector. Hector da gençliğinin baharında 2 yaşında çok özgüvenli. Buradan da devamlı Hades babaya saldırıyor, gider yapıyor. Hades onu pek sallamıyor da gel oğlum şuraya bakayım. Hades onu pek sallamıyor ama <coughs> Hector o konuda çok özgüvenli. Ondan fırsat buluyor, devamlı ona saldırıyor. Aslanım benim. Bu manyağı salamıyorum zaten. Salamamamın sebebini biliyorsunuz. Faysal'a saldırıyor. Bir de bazen denge suyları var. Köpeklere gider yapabiliyor. Dur Hector dur. Bir de çok enerjik abi. Bu, gel bak şuraya sen. Bu Cane Corso'lar öyle güçlü ki bunlarla oyun oynarken de insan çekiniyor, anladınız mı? Çok fena bir güç var bu aslanda. Dede gel. Ama dede mesela Hector'a hiçbir şey demiyorken bizim dede de bak Diablo'ya düşman kesilmiş, ona saldırıyor, görüyor musun? Hey! Şşt! Bak gel şuraya. Dayağı yiyeceksin şimdi ondan bak. Geç oğlum. Geç oğlum. Söz dinle. Şımarma, bekle.
Az kaldı Diablo bunu bir gün bir altına alacak bu dedeyi. Kaşınıyor, onu istiyor bak. Kaşınıyor bak, Diablo'ya saldırıyor. Hey! Mesela dede az büyüsün. Yani bir yaşına falan gelsin, böyle iyice boylansın, onu artık böyle salamayacağız abi. Salmak mümkün değil. Herkese gider yapıyor. Özellikle bu bahçede de en sevmediği köpek Diablo. Diablo'dan nefret ediyor. Başka hiçbir köpeğe böyle saldırdığını görmedim dedenin. Ama özellikle Diablo konusunda biraz agresif arkadaşlar. Sevmiyor onu yani. Reyna! Güzelim ne haber? Reyna kızım da burada bağlı arkadaşlar. Orada şimdi çok bulaşmayalım. Bazen sinirleniyor. Diğerlerine saldırabiliyor biliyorsunuz. Asya! Aslan kızım ne haber? Anadolu'nun öz evladı. Maşallah ulan sana. Maşallah ulan benim güzelim hanım. Asya'yı da devamlı artık buraya bağlıyorum ki diğerleriyle sosyalleşin, adapte olsun diye. Normalde çok agresif biliyorsunuz. Buraya bağlama sonucunda diğer köpekler yanına geliyor, uyum sağlıyor. O eski agresif hallerine bıraktı, iyice sakinleşti. Onu da böyle görmek beni mutlu ediyor. Arada da salıyorum onu bahçeye devamlı. Köpeklere de kavga etmiyor. Ama ilk geldiği zaman öyle değildi mesela. İlk geldiği zaman çok sertti ama şimdi maşallah biraz daha uslandı Asya kızımız. Şimdi gelin arkadaşlar bir Escobar'ı çıkaralım, tamam mı? Gece gel kızım. İlk bir diğerlerinin yanına salsam mı ki onu? Ona da pek güvenemiyorum çünkü şimdi dışarıya çıtırı bağladım. Şimdi onları da göreceksiniz. Mazlum Baba dışarıda yeni getirdiğim Red Nose Game Dog vardı ya, Medusa koymuştum onun ismini. O köpek zaten çok zıvanadan çıktı. İyice sertleşmeye başladı ama herkese saldırıyor. Bak şimdi onun yanına da gideceğiz. Görüşeceğiz bak. Çıtır. Çıtır. Güzelim ne haber? Çıtır'ı da buraya bağladım da bak dolamış kendini buraya. Bunlar normalde bağlı kalan köpekler normalde burada bağlı değil arkadaşlar. Gündüzleri bağlıyorum. Normalde agresif oldukları için en azından buraya kontrollü bir şekilde bağlıyorum ki diğerleriyle sosyalleşiyor. Anladınız mı? Bak şu Medusa'ya bir bak sen. Medusa! Kızım ne haber? Bu Medusa arkadaşlar iyice yoldan çıktı. Onu yeni aldım biliyorsunuz. Ama abi herkese saldırıyor. Bak çok fena bir köpek. İlk geldiği zaman çok bak gece dikkat et. Heh. Tamam be Joker, sakin ol. İlk geldiği zaman çok sakindi. Şimdi aksine çok sert. Yanına hangi köpek gelse saldırıyor, atak yapıyor, gider yapıyor. O yüzden şimdilik buraya bağladım onu gündüzleri sosyalleşsin diye ama gün geçtikçe herkesle kavga etmeye çalışıyor. Herhalde bunu dedim eskiden çok mu dövüştürmüşler hayvanı? Hani bunu kendine bir görev edinmiş, devamlı kavga etmeye çalışıyor. Anladınız mı? O yüzden de ona pek diğer köpekler konusunda güvenemiyorum. Dedeye falan da saldırıyor çünkü. Kızım, Medusa. Aslanım benim, aferin ulan sana. Seviyorum bunu ama işte şu diğer köpeklerle anlaşamaması, aniden saldırması biraz beni kendinden itiyor. İnşallah o zamanla da agresifliğini atacağız arkadaşlar. Joker ne oldu Joker? Aslan kızım benim gel. Güzel kızım benim gel. Joker zaten deli. Bağırıp duruyor. Başka bir şey yaptığı yok bu kızım. Bundan kızanını bekliyorum. Bir kızanı gelseydi ondan sonra eşleşeceğim inşallah onu da arkadaşlar. Şimdi gelin bir Escobar'ı çıkaralım. Natasha'nın yanına bir götürelim arkadaşlar. Tepkisini çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacak.
Aslanıma bak sen aslanıma. Escobar, Escobar gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya gel. Aferin benim oğluma. <laughs> Oho, enerjisi yerinde. Daha bugün ilk defa salıyorum onu. O yüzden enerjisi tavan yapmış, tamam mı? Şimdi bir ilk bir enerjisini atsın. Abi Tyson baba gene delirdi. Dur Tyson dur. Dur aslanım dur. Abi Tyson da gaza geldi. Dur oğlum dur. Bekle bak. Oğlum bir sakin ol. Sakin ol aslanım. Bu Tyson da benimle oynuyor bak. Dur oğlum dur dur. Bekle. Bekle. Abi baksana canavar gibi bir şey bu çocuk ya. Adam benim boyumdan yükseğe zıplıyor arkadaşlar. Maşallah. Maşallah benim oğluma. Dur. Tamam sakin. Sakin oğlum. Dur oğlum dur, bir beni rahat bırakın. Gene beni araya aldılar. Şşt Escobar. Çok sert oynadığı için de canımı acıtıyor. O yüzden fazla yakın temasa girmiyorum onunla ben. Çünkü baktığın zaman dev gibi bir çocuk. Çok da güçlü. Emin ol başkası yerimde olsun bunda oynayamaz yani arkadaşlar. Maşallah benim Tyson'ıma. Escobar. Gelin bakayım şu Escobar'ın yanına bir gidelim arkadaşlar. Şimdi inşallah şeyle Tosun'la kavga etmezler. Çünkü Tosun diğer dişiyi kapıda bekliyor. Kızan olduğu için. Şu anda ortada bir dişi köpek kızanda olduğu için erkekler onu elde etmek için birbirlerine kavga edecekler. Kavga edip kim lider çıkarsa o dişiyi o sahip olacak. Anladınız mı? Mesela bak şimdi Tosun geldi. Şimdi kavga etmeyecekler. Şu anda da yani varsayalım orada edebilirler. Tosun geldi şimdi çünkü Escobar erkek köpek olduğu için şu anda bölgeye kokusunu bırakıyor, işiyor. Anladınız mı? Liderliğini kuruyor. Şimdi bunların arasında da salık olarak dur Escobar dur, üstün çamur dur oğlum. Dur oğlum bekle. Tosun çok liderlik özelliği ön planda olan bir köpek. O yüzden kavga edebilirler. Gel bakayım. Mazlum. Mazlum ne haber paşam? Mazlum, Mazlum. Mazlum da çok değil bak. Geçen burada yemek dağıtıyordum. Mazlum da Apollo ile Maraz'la beraber kapıştı. Bu da onların hiçbir şekilde liderliğini kabul etmiyor. Çünkü Mazlum'un da liderlik özelliği çok yüksek. O yüzden Mazlum'u da bu konuda çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi bak Nataşa da buraya atlamış, görüyor musun? Zaten bu Nataşa kafesleri sırasıyla geziyor. Normalde ben onu şuraya koymuştum. Bir buraya atladı, bir buraya atladı. Sırasıyla kafeslerin hepsini dolaşıyor geliyor. Şu an burada kimse var mı onun yanında? Yok herhalde bu kafes boş şu an. Dur bakayım Escobar nereye gitti? Esko! Esko gel aslanım gel. Esko gel. Tosun bak hazırda bekliyor. Tosun var ya inşallah buraya girmez. Zaten ilk şey düşündüm ben bu Escobar'la Nataşa'yı çiftleştirmek için. Dedim ki Hades'le Şila'yı oradan alayım. İkisini oraya salayım dedim. Tamam mı? Bugün bir takip edeyim arkadaşlar. Ona göre bir karar alacağım. Escobar gel. Esko, Esko neredesin oğlum? Gel, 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 gel. Aslanım benim gel. Dur şimdi arkadaşlar. Hayır Tosun. Tosun!
Şşt, kaybol lan! Hadi! Kaybol! Haydi! Şımarma! Şimdi Tosun'u buraya kapattım. Marla da içeriye girmiş. Ne orada direkt niye ellemedim biliyor musunuz? Gel Escobar. Çünkü baskınlık bu, kavga değil. Dediğim gibi baskınlık mücadelesine girdiler. O yüzden hemen şu Escobar'ı Nataşa'nın yanına atalım arkadaşlar. Geç Escobar. Yani yaralama falan yok da yalnız dede de <laughs> gitmiş Tosun'a dalıyor arkadan. Bu dede çok fena. Dede de ona dalıyor. Şimdi ilk önce mesela Nataşa eşleşmek istemeyebilir. Biraz vakit geçirmeleri gerekiyor. Tamam mı? Şimdi ben bir takibini yapacağım onların. Mümkün mertebe hiçbir şekilde ayırmamamız lazım. Yoksa ayırdığımız zaman Nataşa varsayalım başkasıyla çiftleşebilir. O yüzden devamlı yan yana durmaları gerekiyor. Ama Escobar şu an hiçbir şey yapmadı. Bunu anlamadım ben. Şimdi Tosun girse mesela içeriye direkt çiftleşmeye çalışırdır. Onda da Escobar'ın aklı oyunda yeni çıktı ya dışarıya. İlk bir enerjisini atmak istiyor ondan sonra herhalde. Gel şu Tosun'u bir salalım bakalım. Sevda senin bu abin niye, abin değil kardeşin niye yaranmaz? Geç bakayım Tosun. Bak şimdi Tosun dışarı çıksın. Escobar da şimdi de kafa kafaya gelecek. Gel Marla. Marla gel. Gel Marla gel. Gel aslanım benim gel. Bak şimdi. Tosun şimdi sinirlenecek ona. Birbirlerini avlayacaklar. Ama Tosun kendi liderliğini Escobar üstünde kurmuş, görüyor musun? Bak bunu kurmuş. Bu dişi benim diyor şu anda. Zaten az önceki oradaki kavganın sebebi de az önce de dedim ben size. Dişiyi elde etmek için güç savaşına girecekler. Kim güçlüyse onunla eşleşecek. O yüzden de bak Tosun hiçbir şekilde gözünü kaçırmıyor. Escobar üstünde baskınlığa devam ediyor ama Escobar şu anda hiçbir hamlede bulunmadı. Hiçbir şekilde yani bekliyorum hala. Şu an bunlar bir şey yapmayacakmış gibi duruyor. Dediğim gibi onun aklı dışarıdaki köpeklerde. Şu an Tosun'la da zaten bak bu şey tüyleri kabarttılar, yan yan bakmaları birbirlerine hep liderlik savaşı. Bak Escobar hırlamaya başladı. Escobar hırlıyor da biraz da Tosun'dan çekiniyor ama şimdi öyle bir durum var. Tosun şimdi altına yatırdı onu çünkü. Biraz da ondan çekiniyor ama orada benim de müdahalem var. Çünkü ben orada Escobar'ı tutmuştum, o yüzden yattı altına. Belki kendi baş başa olsa yapmazdı da ama onu oradan hemen almam lazım Escobar'ı. Çünkü arkadaşlar üstüme atlıyor, tırnaklarını sokuyor, benim bu vücuttaki derilerin hepsini kaldırıyor. Biraz gücünün ayarı yok onun. O yüzden ama şimdi dediğim gibi onlar bir alışsın abi burada. Tamam mı? İnşallah bunların eşleşmesini yapacağız. Allah nasip eder, sizler de dua edin. İnşallah onlardan güzel yavru alırız. <coughs> Ondan sonraki süreçte de Bileği Marla'yı çiftleştireceğim. Bizim Diablo'yla. Hector'a yeni eş gelecek demiştim zaten. Onu biliyorsunuz, yeni bir dişi. Sonra haftaya da yeni dişi Alman kurdumuz gelecek. Onu da Escobar'a eş yapacağız. Sonra diyor şu kızımız büyüsün biraz daha, daha yavru. Ondan sonra onu da Diablo'ya eş yapacağız. Ondan sonra Cuma ya daha çok köpek olacak yani. Bu zamanla hepsini göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah bu işi güzel bir şekilde yapıp sizlere Allah izin verirse güzel bir şekilde hizmet vereceğim. Nataşa. Hadi kızım bakayım, tamam. Hadi bir şimdi onları rahat bırakalım arkadaşlar. Escobar daha çocuk gibi davranıyor bak. Hiç o içgüdüyle hareket etmiyor da. Zaten daha çocuk, 1,5 yaşında yavru bir köpek. 1,5 yaşında da değil hatta. Escobar şu an 15 aylık falan olması lazım. Bak 15 aylık falan olması lazım. Onların ikisi aynı zaten. O yüzden biraz öyle yapabilir de alışsın. Dediğim gibi eşleşmesini yapar. Bak şunlara bakar mısın ya? Bunlar benim bebeğim bunlar. Bunlar beni nasıl seviyor bu Tyson'da Bilek? He? Nasıl seviyor bunlar? Marla nerede Marla? Marla neredesin güzelim? Marla! Marla az önce ben bağırdım ya. Marla benden çekinir. Bağırdığım gibi he oradaymış. Marla gel. Bağırdığım gibi hemen odaya kaçmış. Gel kızım buraya gel. Gel bir seveyim seni gel. Nerede bu Marla? He? Bak bu bilek beni çok kızdırıyor, haberin olsun. Benim sözümü dinlemiyor kızım. Biraz kız ona, tamam. Kapla. Aferin benim güzellerime. Bak bu sefer Nataşa yana geçmiş, gördünüz mü? Abi şey yapacağız o zaman. Natasha'yı dediğim gibi Hades'le Şile'yi oradan almam lazım. İkisini yan yana koymam lazım. Nataşa kafesten kafese atlıyor. Böyle giderse eşleşmeyi yapamayız. Atlayamayacağı kapalı bir yerde kalması lazım. O da ya orası ya da doğumhanede bir odayı onlara vereceğim arkadaşlar. Bugün de sizlere eşleşmenin haberini vereyim dedim. Çünkü kızan döneminde olduğu için inşallah Allah nasip ederse 2 ay sonra yavrularımızı alacağız. Ondan da 10 numara sağlam kan güzel Alman kurtları yavrularımız olacak arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.